Tam teçhizatlı olarak suyumuz, çayımız, suyu geldik. Ne oldu?
Hoş geldin.
Dediniz ki bunlar haftaya video atmaz. Artık dediniz bunlar bir ayda bir gelip bir video atıp gidiyor dediniz.
<laughs> Çok dalga geçtiniz. Bir önceki videomuzla <laughs> dediniz ki ben de diyete başlayıp böyle bırakıyorum.
Yalan, ağzınıza yuva yapmış.
Ben de her seferinde kendime böyle sözler veriyorum.
Neler geldi ya.
Çok dalga geçtiniz. Şuramız bir çıt oldu. Olmadı mı?
Oldu ama çabuk toparladım ben. Bütün işi gücümle buradayım. Çünkü biliyorum ki en az o kadar yorum kadar güzel yorum vardı.
Daha fazla geldi canım. Daha fazla. Onları okumak çok keyifliydi.
Dediniz ki çok özlemişiz. Bir tanesiniz. Hiç küser miyiz?
Hepsine buradan kalp.
Evet.
Normalde hiç videolarda giymediğim bir şey giydim arkadaşlar.
Ya bu çok resmi olmamış mı ya?
Şimdi sen de gömlek giydin.
Abi ben gömlek giydim de içine tişört giyiyorum, üstüne kolye atıyorum yani.
Beğenmedin mi? Sen beğenmedin mi bunu?
Hayır beğendim canım. Beğenmek ayrı ama resmi yani şimdi bizim kanalımız.
Neden ama resmi giyindiğimi açıklayalım.
Ben mezun olmadan nasıl iş bulduğumu anlatacağım.
Evet. Şimdi iş güç konuşacağız burada.
Bu yüzden sen de mülakata geldin.
Yalan mı? Bu arada diğer videodan bir farklılık olarak da şeyi değiştirdim. Koltukta oturmanın çok böyle yaydığını ve daha farklı hoş sohbet videolarda kullanabiliriz diye düşündük. Bu masa konsept.
Bu hoş sohbet değil. Çirkin bir video olacak.
<laughs>
Ağzına sıçacağız.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın.
Oğlum daha dur, o sonda, o aşkım, sakin ol.
İşin şakası bir yana, öncelikle nerede çalışıyorsun? Hangi departmanda çalışıyorsun? Ne başlayabiliriz?
Ben Unilever Türkiye'de data analyst kısmında tarafında departmanında <laughs> çalışıyorum.
Kısmında.
Aslında data driven marketing benim yaptığım iş. Biraz daha böyle verilere dayalı bir şekilde marketingin daha precise olmasını sağlamak.
Aslında tüketici dediğimiz kitleyi segmentlere ayırarak daha doğru pazarlama iletişim yapmamızı sağlayan departman oluyor.
Çok basit açıklayacağım. Düşünün ki ben bir pazarlamacıyım.
Yemeyiz.
Elimde pankart var. Çıktım sokağa. Diyorum ki abi diyorum Lipton içmen lazım. Oradan o anda 10 kişi geçiyor. 10 kişiden 3 kişi aldı diyelim. Benim ilerleyen süreçte yapmam gereken şey onu gören 10 kişiden bu sefer 6'sının alması. Doğru insanlara doğru mesajı doğru zamanda doğru şekilde <laughs> vermem gerekiyor.
Doğru yerde. Evet.
Evet bu.
Sen şimdi matematik okuyorsun. Matematikten mezun oldun. Matematikle pazarlamanın ne ilgisi var?
Ne ilgisi var?
Neden okuduğun bölümle ilgili bir şey yapmıyorsun?
Matematikle hem ilgisi var hem ilgisi yok aslında. Matematikte gerçekten bölüm boyunca girdiğim hiçbir sınavdaki bilgi birikimimi şu an hayatımda kullanmıyorum. Sıfır, none, zero. Fakat matematiğin o getirdiği böyle bir mantıksal ve analitik düşünme yeteneği var aslında. Yani ben bir problemi gördüğüm zaman bunun sebepleri nelerdir, nelerden kaynaklanıyordur, bunları tek tek nasıl çözebiliriz, nasıl bir yol haritası izleyebiliriz? Buna kafam basıyor benim.
Peki nasıl okumadığın bir bölümün işini yapıyor? Mesela işte pazarlama işletmeyle ilişkilendirilebilir.
Aha.
Belki biraz ekonomiyle veya pazarlama bölümleri de var. Hani yurt dışında vesaire.
İşletmeyle kesinlikle ilişkilendirilir bu arada. Çünkü benim işletme okuyan arkadaşlarım da pazarlamada çalıştıkları zaman işte bir sunumun gerçekten nasıl hazırlanacağını, bir Excel'de hangi formüllerin kullanıldığını, iş dünyasına dair birçok bilgi birikimleri var.
Diyorlar.
Fakat ben bunu nasıl elde ettim? Tecrübeyle. Yani çok erken başladığım için ben çalışmaya, ben bunları zaten yolda öğrendiğim için derslerini almama gerek kalmadı.
Nasıl tecrübe ettin? Tecrübeden kastın nedir?
Şimdi geçtiğimiz senedir staj yapıyorum zaten. İlk önce ajansa başladım. TBWA Türkiye'de başladım.
Ne ajansı?
Bir kreatif ajanstı.
Reklam ajansı.
Strateji departmanındaydım. Aslında çok bir iş yaptım söylenemez. Biraz daha böyle iş hayatını öğrenme fırsatım oldu.
İş dünyasına dair genel bir kafanda çerçeve oluştu.
Bir gözlem, evet. Bunu gözlemleme fırsatı buldum ve ben zaten oradayken dedim. Benim kuzenim de beyaz yakalı. Aradım, dedim ki ya dedim abla ben Marcom tarafına geçeceğim.
Marcom dediği şey de Ege'nin Marketing Communication, pazarlama iletişimi.
Tamam. Düşünün ki elimde bir pankart var ve ben şu köşede duruyorum.
<laughs> Aynı örneğe geri döndük.
İnsanlar da geçiyor. Beni o köşede koyan, benim elime o pankartı veren, o pankarttaki kampanyayı belirleyen marka. Fakat pankartı hazırlayan, renklendiren, bana can veren de ajans.
<laughs> Pazarlama dünyası şu anda level atladı. <laughs> Nasıl buldun o stajı?
Nasıl başladım? Kulüp bağlantısıyla buldum aslında. İşletme Ekonomi Kulübü'ndeydim ben. Ve burada birçok insana tanışma fırsatınız oluyor. Buna bir torpil olarak bakmayın bence bu arada. Böyle diyenler olacaktır mutlaka. Sizin bir potansiyeliniz var. Belirli insanlarla tanışırsanız potansiyelinizi değerlendirme şansı yakalıyorsunuz. Ve ben buradan bir mülakat aldım.
İşletme ve Ekonomi Kulübü'nde biz iş dünyasına dair etkinlikler düzenliyorduk. Bu etkinlikleri düzenlerken de iş dünyasında gerçekten hani bu işin duayeni olan isimler bize konuk oluyor.
Evet. Cevat abi.
Onlar da zaten böyle istekli kişileri muhakkak değerlendirmek istiyorlar.
Ya kafası açık insanı kapıyorlar yani kısaca.
Kafam açık mı demek istedin?
Kafamız açık yani.
<laughs> Güzel, tamam, devam edelim. TBWA ile başladık.
Evet, TBWA ile başladım. Daha sonradan McDonald's'ın mülakatına girdim. Anadolu grubunda aslında CYO diye bir program da hala da var bu arada, başvurabilirsiniz. Programa girdim ve mülakat aşamaları 7 aşamaydı abi. İnanılmaz bir...
3. sınıftaydın değil mi o zaman?
3. sınıftaydım. İşte bir mantık testi, İngilizce testi, genel kültür testi, video mülakat, grup mülakat, birebir mülakat.
Case study falan.
İnanılmazdı. Çok yorucu bir süreçti. Sonunda girdim. McDonald's.
McDonald's'ın genel müdürlüğüne, Türkiye ofisine diyelim diyordu.
Orada çok şanslıydım bu arada. Bana bir proje vermişlerdi ve proje tüm pazarlama tekniklerini ve stratejilerini kullanmamı gerektiriyordu. Sıfırdan kampanya ördüm yani. Burada zaten bilgi birikimle birlikte Efes'ten bir teklif geldi. Efes Anadolu grubunda olduğu için aslında onların havuzuna girmiş oluyorsunuz. Bu diğer holdinglerde de bu şekilde işliyor sistem. Belli bir havuz var.
Koç'ta örneğin.
Havuza sizi alıyorlar. Daha sonra şirketler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Sonra Efes beni aradı ve dedi ki Ege Bey, lojistik departmanımıza gelir misiniz? <laughs> Dedi. Ben dedim hayır, lojistiğe gelmem abi. Çünkü istemediğiniz işi yaparak mutlu olamazsınız ve kendinizi geliştiremezsiniz.
Evet, bunu da hiçbir zaman.
Mümkün değil. Ve ben bunu reddettim. Ama sonrasında dedim ki pazarlamada yer varsa gelirim. Ve yine çok şanslı bir şekilde tam pazarlama ile dijitalin kesiştiği bir noktada kaldım ben.
Hemen de bir 15 gün sonra falan oluyor değil mi?
Efes'te. Aynen hemen yani çok hızlı bir şekilde mülakata girdim, geçtim ve Efes'te başladım. Tam böyle dijitalle geleneksel pazarlamanın arasında kaldığım için hem geleneksel pazarlamadaki gelişmeleri, çalışma şeklini ve dinamikleri görme fırsatı buldum.
Dinamiklere.
Hem de bir yandan dijital kaslarımı güçlendirmiş oldum. Çünkü ilgilendiğim bir alan zaten.
Bu arada çok fazla böyle pazarlama based bir şeyler konuşuyoruz. Bunları da ileriki videolarda eğer merak ediyorsanız aşağıya yorum bırakın lütfen.
Bir de evet, yorumlar sorabilirsiniz bu
Anlatırız. Ege'nin şu anki departmanını daha detaylı anlatırız. Benim şu an yaptığım işleri biraz daha detaylandırırız. Pazarlamanın biraz daha derinliklerine ineriz bildiğimiz kadar.
Evet, Efes'teydin.
Evet, daha sonra Efes'te çok uzun bir stajım oldu.
Sonra ne oldu?
9 ay kadar sürdü stajım. Sonrasında işte pandemi, biraz daha home office çalışması derken Unilever'den bir teklif geldi. Unilever'de mülakata önceden ben gitmiştim zaten. Zaten havuzlarındaydım.
Havuzlarında nasıl oluyorsunuz? Staj başvurusunda bulunmuştu. Bu başvurular da arkadaşlar çeşitli kariyer sitelerinde açılıyor. Yani bunun için de belki ayrıca bir bilgilendirme yaparız ama aynen öyle başvurmuştu.
LinkedIn en kolay yolu bu arada bence.
O dönem alınmamıştı ama işte böyle yeteneklerini beğendiklerini ama değerlendiremediklerini bir havuzda toparlıyorlar.
Benim Efes'teki stajım zaten sona geliyordu bu arada. Beni arıyorlar. Ege Unilever'den arıyorlar bu arada. Ege ne zaman işte görüşelim, şöyle yapalım, şu zaman olur falan. Pandemiden dolayı da sürekli bir aksama hali vardı ve o zamanlar böyle inanılmaz sıkışmıştım. Stajım bitiyor Efes'te. Yeni bir staj bulmam lazım.
Çok stresliydi.
Unilever'den bir teklif var. Efes'e tamam devam edeceğim ben dersem de bu sefer Unilever'e geçemem tekrar.
Bu arada da okul okuyor.
Sonra Allah'tan Unilever yeşil ışığı yaktı. Böylece Unilever'e geçmiş oldum. Unilever'de direkt olarak Digital Hub diye bir yapımız var ve burada tamamen dijital işler yapılıyor. Ben de bu departmana geçiş yaptım.
Yine dijital yeni pazarlama yapıyordum.
Evet, ben ULIP olarak girdim. ULIP yaz stajlarına deniyor Unilever'de. Kısa süreli stajlar 3 ay kadar oluyor. Sonrasında GenNext var. GenNext'ler biraz daha 6 aylık staj. Eğer aynen ULIP'te başarılı olursanız bu 6'ya uzuyor.
Şu an benim yaptığım. Daha doğrusu GenNext 3+3+3 diye 9 aya kadar uzuyor. ULIP başlayıp GenNext'e döndün sen.
Evet. GenNext'i de geçerseniz bu arada UFLP diye bir programla MT olarak Unilever'de başlıyorsunuz. Benim case'im biraz daha farklı oldu tabii. Pozisyon boşluğu vardı ve ben de uygun görüldüm. Birkaç mülakat sonrasında pozisyonu kazandım ve giriş yaptım.
Sen şimdi Unilever'de bir 9 ay kadar staj yaptın. Bu kadar stajyer arasından seni tercih etmelerinin sebebi ne oldu?
Hem kendime göre hem daha önce de birçok yöneticimin söylediği bir şeydi bu aslında. Ben McDonald's'ta da Efes'te, Unilever'de bunu duydum. Benim kreatif tarafım güçlü. Bir şeyleri şekillendirmeyi, yeni bir şeyler yaratmayı, inovasyonu seven biriyim. Aynı zamanda analitik tarafım da güçlü. Bu da matematikten dolayı. Bu mixte benim işe çok farklı açılardan bakmamı, değişik şeyler geliştirmemi ve çok farklı çözümler üretmemi sağlıyor aslında. Bu yüzden de değerli olduğumu düşünüyorum.
Değerliyim diyorsun. <laughs>
Tabii ki herkes değerli arkadaşlar. Kendi değerinizin farkında olun ya. Boşuna mı okuyoruz ya?
Tabii tabii.
Boşuna mı emek veriyoruz?
Değerli olmak veya kendinizde olan özellikler yetmiyor. Çok ciddi bir anlattığı üzere emek var. Yani ikinci sınıfta Ege 7'de kalkıyordu.
Tabii. <laughs> Evet yani.
Her gün işe gidiyordu, geliyordu, derse giriyordu, akşam ders çalışıyordu. Belki şirketteki projesini yapıyordu derken 3 yıl böyle geçti. Peki mezun olursam şurada çalışmak istiyorum dediğin bir firma var mıydı? Bu firma hangisiydi vardıysa da?
Ya bizim okula daha giriyorsun. Oryantasyonda herkesin konuştuğu iki şirket. Unilever ve p&g.
Beyaz yakalı olmak isteyen herkes diyelim.
Ha evet. Beyaz yakalı olmak isteyen herkes bu iki şirketten birini tercih eder ve birine girmek ister. Mülakatlara herkes katılır. Sınıflarda bayağı yazılı Unilever sınavları, p&g sınavları yapılıyordu hani.
Tabii pandemiden önce öyle yapılıyordu.
O kadar şey yani.
Yani Boğaziçi'nin o kadar böyle bir bulk, hani ciddi sayıda insan bu mülakatlara başvuruyordu ki şirketler gelip bizim okulda sınav falan yapıyordu böyle hani yazılı.
Evet. Aynen. Bu yüzden de ben girdiğimde zaten kafamda iki şirket vardı. Unilever oldu.
Biri oldu diyorsun.
<laughs> Evet, Unilever oldu.
<laughs>
Çok mutluyum. Teşekkürler.
Süper.
Peki şunu söyleyeyim. Şimdi okurken yani ikinci sınıfta başlamışsın staj yapmaya ve bayağı bir firma görmüşsün.
Hı.
4 tane firma saydın. Yani burada bir motivasyonun var mıydı? Belli bir strateji izleyerek mi çizdin bu yolu?
Başta stratejiyle başladım aslında. Sonradan biraz daha gelişine gitti olay. Baştaki stratejim şuydu. Ben pazarlama yapmayı en başından istiyordum. Ama baktığın zaman en başında yolumun ajans tecrübesi var. Çünkü ajans bu işin markom yapmak istiyorsanız mutfağı, evet kesinlikle mutfağı yani.
Mutfağı.
Onun kafa yapısını anlamak, görüşlerini bilmek, çalışma stillerini bilmek şart. Ve bunu en iyi tecrübe ederek öğrenebileceğimi düşünmüştüm ve bu yüzden ben ajansa başladım. Sonrasında biraz da aslında McDonald's'a girişimden ben artık pazarlama tarafına geçmek istiyorum abi. Sonrası biraz da başarıya dayalı step step ileri gitmemden. Aynen.
Üst yani bir imkanları değerlendirme gibi. Güzel, süper. Bu ilk yıllarda böyle ufak hatalar, böyle komik fuck up diyebileceğimiz anılar vardır. Öyle bir fuck up'ın var mı?
Var. <laughs> Var evet, güzel bir tane var hatta. Şirket ismi vermeyeceğim burada. 4 tane var. Seçin hangisini <laughs> istiyorsanız artık. Büyük bir proje vardı. Yaklaşık yani 300 bin liralık falan bir projeydi bu arada. Ve yani ben bir noktasını kaçırmışım. Kaçırmam gereken önemli bir noktayı kaçırmışım bu arada. Bu yüzden proje neredeyse patlıyordu ve neredeyse şirkete tüm mallarla, planlamalarla, o zaman kaybıyla birlikte bir de 300 bin liraya mal oluyordum. Toparladım son anda. Biraz gecikmeli olarak iş yapıldı.
Ama patlamadı yani.
Ya patlama da ucundan döndü ya. Yani şu kadar kalmıştı patlamasına.
Ama sana da yani bu tecrübeyle o öyle büyük bir kampanyayı tek başına bırakıyorlarsa orada
Güvendiler. <laughs> Yani güvendiler ama sonuçta kurtardım.
bir tavsiye verecek olsan şu an izleyiciye. O tavsiye ne olurdu?
Arkadaşlar kafanızın açık olması lazım. Gerçekten yani bunu çok genel anlamda söylüyorum gibi geliyor ama trendleri takip etmeniz, hangi işler büyüyor, siz neyi seviyorsunuz? Önce bir kere neyi sevdiğinizden emin olmanız gerekiyor. Çünkü hayatınızın geri kalanı boyunca bu işi yapacaksınız muhtemelen. Bir bundan emin olun. Şu anda bunun için çok erken olabilir. Acele etmeyin. Deneyin. Farklı yerlerde staja girin. Görün. Yapın. Biraz elinizi kirletin. Yani oradan bir makale okudum. Ya bu tam benlik falan. Böyle bir şey yok. İşi tecrübe etmeniz ve uzun süre boyunca deneyimlemeniz gerekiyor bir kere. Bunu cebinize koydunuz mu artık hangi işi yapacağınızı biliyor musunuz? Bu işin geleceği nedir? Yurt dışında neler yapılıyor? Ne gibi gelişmeler var? Nasıl bir potansiyeli var? Sonrasında bir buna bakın. Ve yani bu ikisi sizinle uyuşuyorsa, gerçekten yapmak istediğiniz iş ve yani olmuş olduğunuz yer sizi mutlu ediyorsa bunun da peşini bırakmayın. Yani ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun. Ben derslerim vardı. Gerçekten senin de dediği gibi sabah kalkıyordum, şirkete gidiyordum. Oradaki işlerle birlikte eve dönüyordum. Derslerime bakıyordum ki o gün binlerce ders, hani bir sürü ders işleniyor o gün ya. 7-8 tane dersim işleniyor.
Şu an ben.
Hani bunu yakalamak mümkün değil normalde ama bunu bir şekilde başarabiliyorsunuz. Gerçekten sevdiğiniz iş olması gerekiyor. Sevdiğiniz işi yapın. Fırsatları her zaman kovalayın. Çünkü insan kendi şansını yaratır derim ben her zaman. Sizin bu kovaladığınız fırsatlar, girişkenliğiniz, network'ünüz, düşünme şekliniz size kazandıracak olan bu.
Bir tavsiye versen dedik, 15 tane tavsiye.
Yeah, bizde böyle yani pazarlamacıyız, sen bir dersin.
<laughs> Neyse, umarım sevdiniz videoyu. Buna benzer videolar çekmeye devam edeceğiz. Aklınıza ne geliyorsa lütfen yazın.
Devam gelecek.
Daha böyle şirketlerin detaylarına değineceğiz.
Yorumlara.
Departmanların detaylarına değineceğiz. Şu bölümden mezun olmuş ama nerede çalışıyor? Veya o bölümden mezun olan kişiler çoğunlukla nerede çalışıyor? Gibi gibi.
Ben neyi, nasıl, nerede, kimle, ne için, ne zaman, ne suretle yapacağım sorularının bütün cevabı bu kanalda. <laughs> Net.
Aynen öyle. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenin ama yorum da bırakın. Biz yorumları okumaktan aşırı keyif alıyoruz böyle.
Evet, kalpliyor falan sen yapıyor beğeniyor, like'lıyor.
Saniyesini kaplıyorumdur. Bilenler bilir. Aynı zamanda abone de olabilirsiniz.
Hepinize çokça başarılar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.